Arkadaşlar merhaba tekrardan. Ben şimdi size söylediğim yere kadar ördüm. Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane mavi, 1, 2, 3, 4, 5 tane de beyaz var. Şimdi bu sırada maviye koyu renge geliyor. Hangi renkte örüyorsanız. Önce bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne, bir trabzan. Tekrar bir sık iğne, bir trabzan. Bu sırayı komple bir sık iğne bir trabzan şeklinde yapıyoruz. Trabzanları bir alt sıradaki mavinin buradaki çıktıdan yapıyoruz. Sık iğneleri normal. Sadece trabzanlar mavinin üzerine gelecek. Ben ortaya kadar geldim. Burada düz sık iğne devam etmiyoruz. Aynı işleme tekrar ediyoruz. Tekrar bir sık iğne bir trabzan, bir sık iğne bir trabzan şeklinde. Bir sonraki, şimdi bunu sık iğne yaptık. Bir sonrakinden trabzan. Hemen yanındaki beyazdan bir sık iğne, bir sonrakinden ikili trabzan. Bir sık iğne, bir trabzan. Birer boşluk oluyor aralarında gördüğünüz gibi. Son trabzan tam köşeye geliyor. Bakın. Son trabzan şuna geliyor.
Buraya. Sık iğne ile başladık ve sık iğne ile bitiyor. Köşeye geldik. 2 zincir. Tekrar bir sonrakine bir sık iğne. Sıradakine ikili trabzan. Bakın. Sıradaki şu. Her yeri, tüm köşeleri aynı şekilde devam ediyoruz. Bir sık iğne, bir trabzan. Sıra sonunda buluşalım arkadaşlar.